Okul paramı kendim ödüyorum dedim. Babam delirdi. Teyzemle eniştem kuzenimin üniversite masraflarını ödüyor. Benim için de babam bir üniversite fonu oluşturmuştu ama bununla birlikte bir sürü şart koymuştu. Mesela hiçbir notumun B'nin altına düşmemesini istiyordu. Alacağım dersleri önceden onaylaması gerekiyordu. Her hafta notlarımı konuşmak için toplantı yapmak istiyordu ve bunun gibi bir sürü şey. Normal bir baban olsa belki bunlar sorun olmazdı. Ama benimki öyle değil. Babamın çok kötü bir öfkesi var. altıncı sınıftan on ikinci sınıfa kadar sürekli stres içinde yaşadım. Notlarım yüzünden bana bağırmasından, cezalandırmasından korkuyordum. Hatta bazen suç bile benim değildi. Öğretmen sisteme not girmediği için eksik ödev görünüyordu ve ben yine azarlanıyordum. Durup dururken çantamı ve dolabımı arardı. Sadece bir şey gizlemediğimden emin olmak için. Bu yüzden üniversiteyi kendi başıma ödemeye karar verdim. Birincisi, artık sürekli bağırılma korkusuyla yaşamak istemiyordum. İkincisi, bir dersi ya da notu beğenmezse ödememeyi seçebileceğini biliyordum. Ve bunu gerçekten yapabilecek bir insan. Dört yıl boyunca borç altında yaşamak, onun kontrolü altında yaşamaktan daha iyiydi. Şimdi üniversitedeki ilk yılımı yeni bitirdim. Geçenlerde aile dört Temmuz'da bir araya geldi. Her zamanki gibi biraz meraklılardı. Kuzenimin okulundan bahsederken eniştem babama döndü ve "Peki senin okulun yıllık ücreti ne kadar?" diye sordu. Ben de "Neden ona soruyorsun? Okulun parasını ben ödüyorum" dedim. Daha sonra babam bana çok sinirlendi. Böyle söylememin saygısızlık olduğunu, onu herkesin önünde küçük düşürdüğümü söyledi. Ama ben onu utandırmak için söylemedim. Sadece dürüstüm. Zaten okul ücretinin ne kadar olduğunu bile bilmiyor, o yüzden sorulacak doğru kişi o değildi. Bu hikaye hoşunuza gittiyse yenilerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.